Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Trundle'la oynuyorum. Orta şey üstteyim. Morde var. Morde'ye karşı oynuyorum. Bu Morde mi alır, ben mi alırım? Hadi bakalım. Ben daha iyi vuruyorum. Morde ölecek herhalde. Öldü. Morde Trundle'ı ezemedi. Oyunun başında Trundle gerçekten çok güçlü. Morde kadar güçlü bir şampiyonu bile rahatlıkla aldım. Gördünüz siz de. Şimdi bakalım ne olacak? iki sıfır öndeyiz. Arkadaşlar daha yeni başladı ha. Dakika iki. Hızlı bir şekilde hemen bunları da kesersem, Morde'den önce gelişirsem üstünlük sağlarım level olarak da. Evet. iki, şu, ikinci seviyede kuleyi de bir diş alır mıyım? Pek sanmıyorum ama yine de belli olmaz. Aha geldi. Biraz vurdum kuleye ama bir diş alamadım. Lan Morde gel lan buraya. Aha gel lan buraya. Şimdi şöyle bir yer edineyim. Morde geliyor. Şimdi o intikamını almanın peşinde. Ama bilmiyor ki intikam soğuk yenen bir yemektir. Soğutması lazım. Sıcak yemeye çalışıyor. Biraz bekleyeceksin, unutturacaksın bana. Bak bak bak, şey defans bastı, kalkan açtı falan, gördünüz mü? Yalnız ben daha sağlam vuruyorum ha. Öldü bu yine. Yine öldü. Evet, harp gösterisini biz kazandık. Zavallı Morde bana gıcık oldu ha. Şimdi daha da büyük ışımla gelecek. Şimdi ben canımı doldurmanın peşindeyim. Bunlara vurdukça canımın dolma heh, doluyor. Bunun pasifi böyle arkadaşlar. Onun için çok seviyorum bu karakteri. Canımın dolması benim için çok iyi. Geri gitmem gerekmiyor. Bir de can çalma alsam uuu tadından yenmez ya. Hem canım doluyor hem can çalmadan geliyor. Bu daha ne yapsın ya? Bakın bir diş aldım bile. Daha dört seviyede diş aldım ya. Dakika daha üç buçuk ha. Gel lan Morde. Üçüncü kilimi senden alayım. Gel. Canımı manamı doldurup geleyim arkadaşlar. Evet, canımı manamı doldurdum. Geliyorum. Morde baksanız daha doğmadan vuruyor. Israrla saldırıyor. Kulemle savaşacak. Lan Morde gel lan buraya. Seni ben bir de alayım da. Sen bir geri git bakalım. Bak bak bak, hareketler falan çekiyor bak. Aa, ne oldu Morde, güle güle yavrum. Yar saçların lüle lüle, sana güle güle. Morde sayesinde üç kill aldım. Oyuna hızlı başladım. sekiz sıfır mı? dokuz sıfır. Öndeyiz bu arada arkadaşlar. Çok dehşet bir oyun oluyor bu. Ee, canımı hızlıca doldurmalıyım. Canım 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 dolsana benim güzel canım. Çok hızlı dolmuyor. Yavaş yavaş doluyor. Can çalma aldım. Can çalmamla biraz daha hızlı doluyor. Vurdukça doluyor. Evet, aldıkça benim can da doluyor. Ha. Hop. Çok güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar, aha geldi.
Ne yapsam ya? Böyle kule altında da ne yapacağımı bilemiyorum ya. Ufak ufak şeyleri mi alsam? Bunlara mı vursam acaba? Çıkmıyor ki adam kulenin. Aha yaktı beni. Ya beni yaksan ne olacak? Benim canım dolacak şimdi. Şunlara vurabilsem. Heh. Gel gel. Dışarı gel dışarı. Morde morde gel buraya morde. Yalnız benim canım daha az. Ölebilirim ha. Burada bir riske girdim. Canım doluyor diye bu riske girdim. Ve hakikaten canım dolduğu için de savaşı kazandım arkadaşlar. O riske normalde girilmezdi belki ama canımın dolması sebebiyle karlı çıktım bu savaştan. dört kill aldım. dördü de morde. Ve şimdi kulesine de bir bayağı bir zarar vermek istiyorum. Hasar vermek istiyorum. O ölü şu anda. Daha doğrusu ölü değilmiş, doğmuş. Evet, canım azaldı. Artık gideyim biraz canımı doldurayım geleyim. Evet arkadaşlar, canımı doldurdum geldim. Morde de benim kuleye saldırıyor. Bak seni. Aha bu kim lan? Bir de bombacı var. Bir de bombacı var şuralarda saklanmış. Bak hala bomba atıyor oradan bana. Ya bombacı, benim canım dolar oğlum. Sen bomba atsan da dolar, atmasan da kim bu? Gel lan buraya sen sen. Aha kaçamadı. Kaçamadı Keko, yakaladım. Aa ölüyorum. Yakaladım, bunu alırım. Canım dolarsa alırım. Evet canım doldu, aldım. beş kile çıktım arkadaşlar. Yalnız burada biri daha var. Bir Trundle daha. Bunlar ekip kurmuş ya. Bütün ordu benim üstüme geliyor ya. on yediye iki öndeyiz. <laughs> Bir kere öldüm, o kadar olsun ya. Evet arkadaşlar, benim kulemi yıkmaya çalışıyor karşı takımdaki Trundle. Adı Bambo. Bambo gel oğlum buraya gel. Bambo gel yavrum. Birebir savaşalım sen. Aha oraya da saklanmış Morde seni üçkağıtçı. Şu Morde'yi bir aradan çıkarayım. Heh. Sırada Bambo var. Bambo gel buraya. Bambo yavru al. Al kafana kafana ye. Bambo da gitti. ikide iki oldu bana. yedi kill. Arkadaşlar çok iyi. Trundle'ı seviyorum. Trundle benim main'im olabilir. Çok güzel bir karakter arkadaşlar. Devam ediyorum Trundle'la oynamaya. yirmi ikiye üç öndeyiz. Bariz bir fark attık. Bu oyunu da kaybetmeyiz herhalde yani. Evet, kulesini de yıkayım artık ya. Bu kule çok durdu. Hızlıca hemen patır patır. Ee, ayı Volibear'da şeyde Baron'un mekanında. Gerçi daha baron yok da. Kim var orada? Şey var belki de.
Ee, alamet olabilir. Bakmak lazım. Şimdi bu geldi buraya. Bunu keser miyim? Ben sekizim ama canım az. İki kişiler. Bak seni üçkağıtçı almış yanına Trundle'ı. Sen kendine destekçi mi buldun? Ulan seni gidiş seni. Bak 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 hareketler çekiyorlar. Bak. Gelin lan. Gelin gelin kuleme doğru gelin. Gelin. Orada savaşamayız. İki kişisiniz yani. Orada olmaz. Aha burada olur. Gel bakalım bir deneyelim şansımızı. Al sana. Al sana. Ah. Ölebilirim ha. Riske girdim. Kaçıyorum. Evet. Canım çok azaldı. Ee, bu durumda geri gitmem lazım. Riske giremem. Şunlara vurarak canımı hızlıca doldurabilir miyim? Ay. Bir şey yapamaz. Kulemin dibinde bunu yapmakla hata yaptı. Kule vurur ona. Kule vur lan şuna kule. Ah be. İki kişi olmaları büyük avantaj sağladı arkadaşlar. Evet geri geldim. Şimdi bunun kulesini yıkacağım. İntikamımı alacağım ondan. Kulesini yıktım. Şimdi. Ha burada gel buraya. Sen çok kaşındın. Şimdi arkadaşım var. O var. Olsun lan yine de kaçmayacağım. Alacağım lan seni. Aldım. Arkadaşını da alırsam muhteşem olur ama olmadı. Kaçmaya çalışıyorum. Canım çok az. Bir arkadaşım var burada. O arkadaş onu vururken ben de vurayım. Heh. dokuz kile çıktım arkadaşlar. Onu da ben aldım ya. Bu e, kil yağmuru geliyor bana bu maçta. yirmi sekize altı öndeyiz. Evet, canımı hızlıca doldurmalıyım burada. Hemen can doldurmak için vakit kaybetmek istemiyorum. Beyze git can doldur gel falan. Gerek yok bunlara. Evet yirmi sekize altı öndeyiz. dokuz kill. iki kere ölmüşüm. Asistim yok maalesef. Şimdi aa, evet geliyor. O geliyor. O. Gel bakalım buraya. Lo. Evet iki kişiler arkadaşlar. Ne yapacağım? Ee, heh, arkadaşım geldi. Üç kişi olduk. Şimdi şanslı. Canım az ama e, heh, onlar bir işe girsin. Ben bir can doldurayım biraz. Ha, şimdi alırım. Aldım. Evet seriye bağladım. on kile çıktım ya. Şunu da alır mıyım? Onu da ben alamadım. Arkadaş aldı. Asist oldu bana da. İlk asistimi yaptım arkadaşlar. Pes etmediler hala. Ben olsam pes ederdim bu durumda yani. Evet, hızlıca hemen şu kuleyi de bir bertaraf edip önüme bakacağım. İçeri girmeyi deneyeceğim. Kule kule sana güle güle.
Kuleyi hallettim. Şimdi arkadaşlar on iki bir. Evet. on kill iki ölüm bir asistle ilerliyorum. Bir kule daha var önümde. Bu kuleyi de alır mıyım? üç bin iki yüz de param var. Ha, pes ettiler. E, parayı harcayamadık. Görüşmek dileğiyle. Güzel oyun oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.